Merhaba arkadaşlar, bugün e, Herobrine Chamber oynayacağız. Herobrine Chamber'ın kaçıncı bölümüydü mü? Bilmiyorum, aynen ilk bölümünde karşınızdayım. Herobrine babanın görevlerini yerine götüreceğim, getireceğim. Siz de serverda oynamak istiyorsanız I P'sini aşağıda bulabilirsiniz. Bunların hepsini tek tek açıklamayacağım. Oynayacağım sadece. Hop, sen gel hadi. Abi neden vurulmuyor? Hah, gitti. Yürüyen adamı da aldık zaten. Neyse. Daha çok Herobrine Chamber gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, yorum atın, kanalıma da abone olun. Neyse, fazla uzatmayacağım artık o like şeylerini. <laughs> Ah be, lagını sikem. Sik. Aa, atlayamadım. Birinciyim ama atlayamadım. Bak burada kaçacaksın. Tamam mı? Kimseye bulaşmayacağım böyle. Mutlu bir hayat süreceksin. Adam beni kovalıyorsa bak dönüp döner vururum. Sonra tek kaldığında adam. Orada işler değişecek işte. Yes. Ya abi ne yapıyorsun ya? Adam geldi bana vurdu orada. Ya bu en amaçsız şey. Abi geri kırdım ya. En amaçsız şey bence bu. Al, en başta ölürsek. Bir saniye beyler. En gereksiz şey o. Ya yukarı çıkıyor. Ne var bunda? Bak bu en sevdiğim benim. Blue. Bak şu pinkle şunu çok karıştırıyorlar. On black geldi. Kişi gelemedi. Tamam. Bu da sumo gibi birbirimize atmaya çalışıyoruz. Abi gitse. Aha gitti. <gasps> Of, öldük ya. beş dört abi. Lütfen şu ilk üçünden biri kazanmasın. Lawrence kazanabilir. Sonra şu kazanabilir. Şu adam Bromiley kazansın ya. Ay en iyisi kanka. En sonunda adam geçemez. Ha! Al, üçü de puan aldı. Daha iyi oldu. Daha kötü oldu pardon. Bunda. Aa!
Tam yürüyen adamda sıkıntı yok. Tamam tamam. Aa, diamond. Aldım. Ye yapalım abi. Mallar görmediler. Adam Bromile'yi aldı kardeş. Al. Yeah. Hadi bir kişi daha bulsun. Aha. Lorenzo aldı. Aa, alamamış. Za. Yanımdaki kim, düşüreyim mi? Hayır. Yanımda Lorenzo varsa düşürecektim de. Yokmuş. Lorenzo'ya uyuz oluyor. Bir de şu. Selam, seni düşüreyim mi? Düşüremedim. Aa! Abi takımlar. Ha yok değiller. Takımlar. Beyler salın, üçümüze de gelsin puan. Yani rahat olun. Tamam, üçümüze de geldi. Ban diyor ya. Of, siktir git. Salak. Oh! Adam bro. Birch. Bir hangisi? Al, kıramadık. Le. Videodayım. A. Kim lan? Tamam beyler, clean up. Buranın, bunun en sevdiğim yönü bu. Gelme sokar. Oh lan, kanalın adı ne diyor? Yazacağım beyler, bir dakika abone gelsin. altmış beş aboneyiz bu arada. Zaten kim olduğunu biliyorum. Adı altımı kıranım var ya. Neyse sonra yazacağım. Abi en tepede olduğunu biliyorum ya. Şimdi şunu da şuraya geçeyim, yazacağım. E, R, R, D, Player. üç beş. Şimdi videoda ne yapıyoruz ya, Allah kahretsin. Keşke yazmayaydık. Tam çıktı zaten adamın teki. Bunda adam bromile çıktı. Heyo.
Aa, onu yazmayacaktım. Hadi. Vaa! Bizim takım kazandı. Aslında bak bitiriyorum bunu, biliyorsunuz. Siz de biliyorsunuz. Siz bilmiyorsunuz daha doğrusu. Arkadaşlarım biliyor. Ama siz hiç Herobrine Chamber oynadığımı görmediğiniz için. Ana düştük. Ana dur, bok yoluna gidiyor. Hadi izleyin. İkinciyim ya, ah be. Ne oldu, dondu. Serverdan mı açacak acaba? Heh, güzeldi. <clears throat> Ah! Mecburen burada duracağım. Ve aa, öldük. Mesela bir tane bloğun üstünde duracağım. Şu bloğun. Heh. Bu taktiği siz de yapabilirsiniz beyler. Böyle kimse gelip kıramıyor. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, iki, bir. Skinin güzel ha bunun. Yürüyen adam yapma. Aa, çıktım. <gasps> Bak yürüyen adam çıkma ya. Ad Dur. O iki yüz yetmiş dokuz. Matematiğim yüz be. Yes, mat yüz biliyorum zaten yüz. E K yazacaktım. Kaç kız. Ve adamın üstüne atınca atamıyorsunuz. Boku attım be, son anda attım. Kim oldu birinci? Aa! C C videodan S nokta hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Kim kazandı video şeyi? Neyse boşver. Bay bay. Bay bay. Tam dokuz dakika olmasını bekleyeceğim. Hadi.
Only born inside my dreams until you're down for me. As long as there's a light, my shadow's over you, 'cause I, I am the opposite of amnesia. And you're a cherry blossom, you're about to bloom. You look so pretty, but you're gone so soon.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries. We've been here forever, and here's the frozen proof. I could scream forever. We are the poison you. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. We'll go down in history. Remember me for centuries.